Ben de herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Burada bir arada olmak gerçekten çok güzel. Mücadelenin büyüdüğünü, farklı tarafların eklendiğini görmek sevindirici bizim açımızdan. Basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Ben Birlik ve Dayanışma Genel Sendik- Birlik ve Dayanışma Sendikası Genel Başkanıyım. Doktor Derya Mengücük. İzmir'de aile hekimliği yapıyorum. Ee, ve aynı zamanda e, aile hekimliği ile ilgili hem sendika e, hem de derneklerde aktif olarak mücadeleye devam ediyorum. E, daha sonra sorularınız olduğunda tabii ki cevap vereceğiz. Teşekkür ederim.
Öncelikle e, konuşma içeriğinde e, güzel e, konulara değinmesinden dolayı e, Tabipler Birliği Genel Başkanı Fincan Hanım'a teşekkür ediyorum. Bizim e, burada e, bulunma amacımızı baktığımızda aslında en önemli olan şeylerden bir tanesi bizim e, tavan yapımızı oluşturan e, meslek e, örgütümüzün e, görevini ifa ederken denkleştirme rolü kendisinde olmasına rağmen bununla ilgili olarak iktidarın e, bu konuya gereken e, yasal duyarlılığı göstermesinden kaynaklanmış oluyor. Yasaların uygulanmasına baktığımızda Tabipler Birliği'nin hem mensupları olsun hem vatandaşları olsun denkleştirme görevi var. Yani bir nevi baktığınızda aslında Tabipler Birliği'nin yapısı ombudsmanlık. Yani e, konuyla ilgili çözümü oluşturan en büyük yer. Bu çözümü oluşturan en büyük yerin yasalara uygun bir şekilde muhataplık ilişkisi gerçekleştirilmiş olsaydı bugüne kadarki yaşadığımız problemlerin çok büyüğünü yaşamamış olacaktık. Bir defa sağlıkta biz neleri görmüş oluyoruz? Evet, sağlıkta biz e, baktığımız zaman çok fazla sayıda arkadaşlarımızın, yetişmiş beyinlerimizin, çok önemli değerlerimizin, kendi ülkemizin öz varlığı anlamında kaybını görmüş oluyoruz. Bundan da e, Tabipler Birliği'nin endişe etmesi kadar doğal bir şey olamaz. Dolayısıyla bu konudaki çözüm önerilerinin değerlendirilmesi gerekiyor. Biz e, burada e, Tabipler Birliği dışında ben kendim Birleşik Dayanışma Sendikası'ndan geldim. Aynı şekilde gene emeği oluşturan diğer hem e, sendika e, yapıları olsun hem sivil e, toplum yapıları olsun, bunlar baktığınızda demokrasinin vazgeçilmezleridir. Demokrasinin vazgeçilmezleri derken kastettiğimiz yine başka bir şey daha var. O da şu: demokraside sivil toplum örgütleri bir nevi denetim fonksiyonunu üstlenmiş olurlar. Bu denetim e, fonksiyonunu üstlenirken herhangi bir çıkar grubuna ait olan bir yapıda olmadığı için en doğruyu aslında bu e, yapı e, belirlemiş olur. Bundan dolayı da e, özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Sağlıkla ilgili piyasalaştırma süreci ortadan kaldırılması gerekiyor. Müşteri odaklı olma yapısı ortadan kaldırılması gerekiyor.
Bizim e, hem e, kendim, ben birinci basamak e, sağlık hizmetleri içerisinde yer alıyorum. Birinci basamak sağlık hizmetleri içerisinde yer alma kısmı bu bir tercih edilen hizmet biçimi değildir. Anayasal zorunluluk gereği olarak bütün vatandaşlara eşit olarak sunulması gereken hizmet biçimidir. Biz birinci basamakta yapılan işlemlere baktığımızda şunları görmekteyiz. Bir kamunun e, ulaşamadığı yerlere bir müşteri ilişkisi oluşturulur. Kamunun ulaşamadığı yerlere müşteri ilişkisi oluşturulduğu için birinci basamak sağlık hizmetlerinde aile hekimliği ile ilgili olaraktan gereksiz yere bir müşteri tanımlaması yapılmış. Bu da gönüllülük esasıyla aile hekimleri birinci basamakta yer alır denmek suretiyle müşteri olmanın yolunu açılmış. Sağlık hizmetlerinde müşteri ilişkisi olmaz. Koruyucu hizmetler bir bütündür, halk sağlığı bir bütündür. Buna uygun politikaların geliştirilmesi gereken yerler sadece siyasi otoriteye ait değildir. Bu, o mesleği yapan, o meslekle ilgili olarak e, gereken her şeye sahip olan meslek örgütlerine aittir. E, arkadaşlarım da çok söyleyecek şeyleri olduğu için konuşmamı şimdilik bu kadar bitirmek istiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Bu birinci tur bir tanışma ve kurum tanıtımı olduğu için mümkün olduğu kadar.
Doktor Lütfi Tiyekli, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesiyim. Herkese hoş geldiniz diyorum.
Diş Hekimi Serkan Er, Ankara Diş Hekimleri Odası Başkanı. Aynı zamanda Türk Diş Hekimleri Birliği adına katılıyorum. Ee, aslında bir araya gelmekteki nedenimiz e, aslında ortak e, geleceğe dair kaygılarımız. Bu hepimiz yaşıyoruz bunu. Aynı zamanda e, toplum sağlığı noktasında da hepimiz bir, bir arada bulunuyoruz. Hmm, Şenol Hocam e, açılış konuşmasında ifade ettiği sorunlarımız çok, ortak sorunlarımız çok. E, bu anlamda e, birlikteliğimiz de çok kıymetli. Geçmişten bu yana e, devam eden birlikteliğimiz, bu anlamdaki mücadelemiz bundan sonra devam edecektir. E, hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. E, tekrardan e, sorulara binaen e, konuları e, değerlendiririz.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkan.
Doktor Kazım Doğaneroğulları, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesiyim.
Merhaba herkese. Reyhan Tüfekçi, ben Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası'ndan iş yeri temsilcisiyim.
Merhabalar, ben de herkese hoş geldin diyorum. Ben de Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Eş Genel Başkanı Hüsnü Yıldırım. Yani sağlık işi konusunda hani yarattığım birli, yarattığımız birliktelik yani e, siyasi iktidarı geri adım attırdı. Hani bundan sonraki süreçteki bizim oluşturacağımız daha büyük birliktelik ve eylem etkinlikler haklarımızın alınmasında çok büyük e, yol e, kat edecektir diye düşünüyorum. E, şimdilik teşekkür ediyorum. Daha sonraki süreçte sorularla birlikte bunu değerlendirip ve açabiliriz diyorum. Buyurun.
Merhaba, ben de Gönül, S E S Eş Genel Başkanı. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, uzun süredir aslında bu tür platformlar çerçevesinde bir araya gelmeye, özellikle iş konudaki yaşadığımız sorunlarımızı birlikte çözüm bulma üzerinde. Tabii ki bu tür çalışmalar, bu tür platformlar, bu tür bir araya gelmeler gerçekten hem e, sağlık iş konudaki yaşadığımız sorunlarımıza çözüm bulmak için hem de bir arada olmak kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, dediği gibi tekrar hani basınla ilgili herhangi bir soru geldiği zaman tekrar değerlendiririz. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Genel Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Doktor Derya Uğur ben arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bizler de emek e, mücadelesinde genel sağlık işi olarak insan onuruna yaraşır yaşam ve çalışma koşulları e, çabamızı her zaman e, hep beraber birlikte sürdürme çabasından yanayız, birliktelikten yanayız. E, hep söylediğimiz bir söz var, birleşe birleşe kazanacağız diye. E, bu da e, bir süredir bu birliktelikte e, devam ediyor, etmesinden de yanayız. E, bu yüzden Türk Tabipleri Birliği'mize de e, tekrar teşekkür ediyoruz. E, sorularınızı yanıtlamak üzere hepinize afiyet olsun diyorum.
Doktor Taner Balbay, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteriyim. E, T T B'ye teşekkür ediyoruz bu toplantıya çağırdıkları için. Biz yetmiş altı ilde örgütlenen otuz bin aile hekimliğinin temsilcisiyiz. Bu örgütlerin, sivil toplum kuruluşu örgütlerin bir araya gelmesi çok önemli. Ancak e, sadece eylemsellik açısından bir araya gelmemesi gerekir. Sağlık politikalarını ileri evrensel düzeye yani e, götürecek politikalar da üretmemiz lazım. E, o yüzden ben bu birlikteliğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birinci, ikinci, üçüncü basamağın sorunlarına çözüm isterken eylemi yapacağız zaten. Gerektiğinde bütün eylemlerimizi yapıyoruz. Çünkü Türkiye'de artık başka türlü sesimizi duyuramamaz olduk. Fakat e, bilimsel kriterleri ve çözüm önerilerimizi de birlikte götürmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çok sorunlarımız var, çok şeylerimiz var ama artık ilk tanışma olduğu için anlat, e, bu kadar kısa keseyim. E, sorularınız olursa da cevaplarız.
Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası Genel Başkanı Doktor Ahmet Kandemir. Aile hekimliği alanında hizmet veren bir sendikayız. Ee, aile hekimliğinin özelinde çok fazla sıkıntısı var. Çok spesifik bir alan. E, fakat e, kamu alanında, sağlık, kamu sağlığı alanında hepimizin ortak sorunları çok fazla. O yüzden bu ortak sorunları çözme adına her türlü platformda paydaşlarımızla birlikte yasal zeminde e, elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. E, buraya katılım için hem S T K başkanlarımıza, hem basına, hem de ev sahipliği için Tabipler Birliği'ne teşekkür ediyorum.
Herkese hoş geldiniz diyorum. Bu e, toplantı için T T B'ye teşekkür ediyoruz. E, bir çatı altında e, sivil toplum e, örgütlerinin toplanması çok önemli. E, son zamanda sağlık sistemindeki e, konulara çok duyarsızlık gelişmeye başladı. Yani yapılan eylemler de artık fayda etmiyor. E, ne yapacağımızı, uzun vadedeki projelerimizi hep beraber karar vermek zorundayız. Sağlık sistemi ciddi olarak elden gidiyor çünkü. E, yaptırımın e, olmamasının sebebi muhataplarımız. E, ne yaparız da muhataplarımızın dikkatini çekeriz? O yönde e, görüşmeler olması açısından olumlu buluyorum bu platformu. Hekim Sen Sendikası Ankara Şube Başkanı Diş Hekim Banu Yıldırım ben. E, sorularınız olursa daha sonra cevaplamak isterim. Teşekkür ederim.
Doktor Koray Demirtaş, Hekim Sen Sendikası Ankara e, Şubesi Başkan Yardımcısıyım. E, Platformun çabası çok kıymetli, çok değerli. İlk defa bu şekilde, bu kadar geniş bir alanda e, bir fikir teatisi fırsatı buluyor. Sizler açısından da basın mensuplarının rolü e, hep söylendiği gibi çok önemli. E, Sorularınızı bekliyoruz. İnşallah yani sorunlarımızı tespit edecek ve gerçekten toplumun sağlığının korunması açısından kritik öneminizi kavrayacak şekilde bir yaklaşım içerisinde olmanızı bekliyoruz. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Diş Hekimi Özgür Özmen. Hekim Birliği Sendikası adına buradayım. Basın ve eğitimden sonra Genel Başkan Yardımcısıyım. Ee, biz iki bin yirmi iki Mayıs ayında e, mazbatayı aldığımızda ilk beyanı şöyle vermiştim. Muhatabımız bu hoyrat tavrındaki cesareti paramparça yapımızdan alıyor diye. Halen aynı noktadayım. Birliktelik çok önemli. Türk Tabipler Birliği'nin sorumluluk alıp çatı örgüt e, rolüyle e, bu birlikteliğe öncü olması çok değerli. E, bunu çok kıymetli buluyoruz. Birlikte olup e, gerçek anlamda mücadele zemini oluştuktan sonra sorunlarımızın e, çözümüne cevap olacağını düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. T T B'ye bu toplantı için çok teşekkür ediyorum. Ben Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Bizim derneğimiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında kuruldu. Sosyal Hizmet Lisans programını bitiren, üniversitenin dört yıllık bölümünü bitiren kişilerin üye olduğu bir dernek. Şu anda yirmi dört şubemizde Türkiye genelinde hizmet vermekteyiz üyelerimize. Tabii bizim de sağlık alanında çok çeşitli eğitim, istihdamla ilgili sorunlarımız var. Bunu yeri geldiğinde sizin soracağınız sorularla da açabiliriz. Şimdilik teşekkürler.
Cebrail Polat, Türk Psikologlar Derneği Genel Koordinatörü. Hepiniz hoş geldiniz. Sözü çok uzatmak istemeden hocalarımız
Teşekkürler. Nezaket Özgür, Türk Medikal Radyoteknoloji Derneği Genel Başkan Yardımcısıyım. E, tıbbın gören gözüyüz. E, bizsiz hiçbir şey olmaz ve bütün sağlık reformları A K P hükümetiyle beraber bizim üzerimizde denendi. Özlük haklarımızda çok kayıplarımız oldu. Özelleştirme bizim üzerimizden başladı. Yani denek olarak hastane içerisinde kullanılan bölüm bizler olduk. Hem sağlık hizmeti üreten hem de sağlık hizmetinden faydalananlar olarak bu aksaklıkları en iyi bilen, en iyi e, somutlayabilen ve en iyi çözüm önerisi üretebilecek masa bu masadır diye düşünüyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi artık söz